Bir karış vatan toprağını düşmana vermemek için nice kahraman Mehmetçikler şehit olurken, Türkiye'nin batısındaki vatan toprağı adalarımız savunulmadan Yunan askerine teslim ediliyor. Erdoğan ve A K P hükümetleri döneminde yirmi Türk adası ve iki Türk kayalığı Yunanistan'ın egemenliği altına konuldu. İşgal edilen adalarımızda altı bin Yunan askeri ve yedi binden fazla Yunan vatandaşı var. Türkiye batıdan bölündü ve anayasamızın üçüncü maddesi fiilen değiştirildi. Anayasal düzen ortadan kaldırıldı. Türkiye'nin batısındaki vatan toprağı adalarımız savunulmadan Yunan askerine teslim ediliyor. Farkında mısınız? Ümit Yalım, Milli Savunma Bakanlığı Eski Genel Sekreteri.
Bir kez daha Yunanistan'ı gayri askeri statüdeki adaları silahlandırmaktan vazgeçmeye, uluslararası anlaşmalara uygun davranmaya davet ediyoruz. Şaka yapmıyorum. Ciddi konuşuyorum. Yunanistan'ı tıpkı bir asır önce olduğu gibi pişmanlıkla sonuçlanacak hayallerden, söylemlerden ve eylemlerden uzak durması, aklını başına alması konusunda tekrar ikaz ediyoruz. Kendine gel. Türkiye Ege'deki haklarından vazgeçmeyeceği gibi adaların silahlandırılması konusunda uluslararası anlaşmaların kendisine tanıdığı yetkileri gerektiğinde kullanmaktan da geri durmayacaktır.